Evet, Google Maps'e girdim sanırım değil mi? Oynayabiliyor muyum lan burayla? Oo! Oo, Türkiye'ye gideceğim bir dakika. Yok, Türkiye yok sanırım. Oha, okyanusta ne var lan? Dur, şunu mu yollayacağım? <laughs> Haydi görüşürüz. İnşallah Megalodon çıkar. Tüh, Megalodon çıkmadı. Çok iyi lan. Bu lokasyonla ilgili bir info yok diyor. Bu lokasyon, evet. Ay korktum lan, o ne? Bu ne lan? Kara nerede? Kara. Kara gözüktü. Oha, çok iyi. Bana ne zaman Megalodon saldıracak, ben onu bekliyorum. Ben karaya çıkmak istiyorum, evet. Huh, kara. Kara göründü kaptan. Ona orada da bir şey var. Merhaba. Evet, güzel bir bilgi bu da. Şu ormanlığa bakacağım önce ama e, şu boşluk araziye bakmak istedim ormanlıktan önce, evet. Ne güzel ortam lan. Yok, hiçbir şey. Aa, o ne lan? Lan dur. Alacağım seni ha. Bir keşif küresi buldum. Keşif kürelerini topluyorum sanırım. Sanırım mı artık? <laughs> Yani ha bir dakika lan, gezinebiliyordum değil mi? Ben unuttum o olayı tamamen. Oy çok iyi lan. Buradaki manzara çok güzel. Evet. Neredeyiz? Zemin niye kayıyor altımdan lan? Oğlum dur, ona tıklamış olabilir miyim sence ben? Şuradan bilgi öğrenmek istiyorum.
Keşif küresi. Yeni mekan ara. Türkiye'ye yolla beni, evimi bulacağım. Allah. Yazabiliyor muyum? Oha, ben yazmadım bunu. Atkara D Z. Ben Turkey Antalya yazıyordum en son. Oha. Nasıl bir yer lan burası? Dur bakayım. İlk şuraya gideceğim. Hop hayda. Kan mı bunlar? Böyle bir lokasyon yokmuş. Yani varmış ama info yok. Tip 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 tip. Evet. Aa gitti lan, yazı gitti. Şu yola gidelim bir de. Google araçları da böyle el sallayanlar oluyor ya. Google Maps araçları. Aa değişiyor lan. Ha bu mek bu alanda çok fazla bilgi yok gibi duruyor. Ee, istersen başka bir yere geçelim diyor. Evet. Ben yazacağım gene. Ben Türkiye istiyorum. Oha, ne yazıyorum lan? Yaz. on iki sıfır beş yirmi bir şey. Oha, uçak kazası. Suya düşmüş uçak mı? Oh yo. Dur, seni niye sürükleyemiyorum lan? Aa bir dakika, konuşuyor. E, konuşuyor da önemli bir şey diyormuş gibi geldi. Uçak kazası mı? Çüş. Ha su değilmiş ki burası. Ormanmış. Veya orman da mı suya düşmüş? Anlamadım ki. Aha. Oha! Oyun çöktü. Oyun niye çöktü lan? Oyun çöktü ama aklıma takılan bir şey var. Ee, oyunun bir tane videosunu buldum şu an. Neden? Bu koordinatları Google Maps'e girsem ne olacağını gerçekten çok merak ediyorum, biliyor musun? E. Bu ne lan? <laughs> Abi Kamboçya'nın rastgele yerlerinde şu an inanılır gibi değil. Atamıyorum değil mi buraya adamı? Tüh. Fotoğraflar. Lan Among Us. O zaman ne diyelim? Yine Google Maps'in olduğu, yine uçak kazalarının olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.